Merhaba arkadaşlar. Bugün bizim için büyük bir kolaylık olan hazır yufkadan pırasalı börek yapmak istiyorum. Bunun için altı adet pırasam var ama benim pırasalarım biraz ince olduğu için yani göz kararı beş altı adet pırasa kullanabiliriz. Şöyle ortalarından kesiyorum ve ince ince hepsini doğrayacağım. Evet, pırasalarımı doğradım. Bir on dakika kadar şöyle kaynamış suda bekleteceğim. Acısı gitmesi için on on beş dakika yeterli olur. Pırasalarımın suyunu süzdüm. Şimdi tavama yarım çay bardağı sıvı yağımı alıyorum. Süzdüğüm pırasalarımı ekliyorum. Bir adet rendelediğim havucumu ekliyorum. Ve biraz tuz serpiyorum. Ve kavurmaya başlıyorum. Yaklaşık on beş yirmi dakika kısık ateşte iyice kavuracağım. Evet, pırasalarımı yeterince soteledim. Yumuşadı. Şimdi bir tatlı kaşığı salçamı ekliyorum. Karabiber, pul biber ekliyorum. Tuzunu zaten pırasalara attığım zaman eklediğim için şimdi tuz eklemeyeceğim bir daha. Şimdi salçayla birlikte bir süre daha kavuracağım. Evet, iç harcım hazır artık. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Şimdi de sosunu hazırlayalım. Bir adet yumurtama yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Şöyle bir çırptıktan sonra sütümü ekleyeceğim.
Bir buçuk su bardağı sütüm var. Onu da karıştırarak ekliyorum. Ara katları için kullanacağım sos. Bu da hazır. Evet, yufkamı aldım. üç kat üst üste gelecek şekilde yufkalarımı üst üste dizeceğim. Her katına sütlü sosumdan döküyorum. Evet, üç katın aralarını sütlü sosumu sürerek kat kat üst üste koydum. Dördüncü katıma sürmedim. Çünkü ona iç harcımı koyacağım. Şöyle her yerine gelecek şekilde dağıtacağım. Evet, her yerine eşit miktarda sürdüm. Şimdi artık yufkamı sarmaya başlıyorum. Şöyle dikkatli bir şekilde çok sıkmadan yufkamı sarıyorum. Evet, böreğimi rulo yaptım. Şimdi ortasından kesiyorum ve streçe sarıyorum. Çünkü bir saat kadar buzdolabında, daha doğrusu buzlukta dinlendirmemiz gerekiyor. Daha rahat dilimleyebilmemiz için.
Evet arkadaşlar, böreklerimi buzluktan çıkarttım. Bir saatten fazladır buzlukta bekletiyorum sertleşmesi için. Şöyle bir, bir buçuk santim, hatta iki santim bile olabilir genişliğinde şu şekilde kesiyorum. Şöyle de göstereyim. Sonrasında tepsime dizeceğim. Hepsini bu şekilde kesiyorum. Evet arkadaşlar, böreklerimi tepsiye dizdim. Hepsinin üzerine şimdi kaşar rendesi koyuyorum. Evet, bu işlemimiz de bitti. Şimdi önceden ısıttığım yüz seksen derece fırında kızarana kadar böreklerimi pişiriyorum. Evet arkadaşlar, böreklerim pişti. Şöyle altlarını da göstermek istiyorum size. Çok da güzel oldu, yumuşacık. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Afiyet olsun.